Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Cinler cirit oynarken eski hamam içinde. Eski zamanların, eski ülkelerin birinde, masalların, cinlerin, perilerin, devlerin, sihirlerin cirit attığı günlerde, bir ülkeye öyle amansız bir bela gelmiş ki defedilmesi mümkün olmuyormuş. Bu ülke devler ülkesinin yanındaymış. Her gün bir dev geliyor, bir gün ergen bir kızı, bir gün ergen bir oğlanı istiyormuş kurban olarak. Diyormuş ki, yoksa dev ordumla gelir, ülkenizi yakar yıkarım. Yıkılmadık bir ev bile kalmaz. Tek kişiyi bile sağ bırakmam. Ülkenizi ülkemize katarım. Dediği için çaresiz her gün bir genci kurban olarak kale kapısına bağlıyorlarmış. Dev her akşamüstü ülkenin kale kapısına dayanıyor, kendisine kurban olarak bağlanan ergen kızı ya da oğlanı alıp götürüyormuş. Bir daha da o kızdan, o oğlandan haber alınamıyormuş. Halk için hayat artık çekilmez olmuş. Delikanlı oğlanlara evlenecek kız, gelin olacak kızlara da evlenecek oğlan kalmıyormuş. Bu durumu önlemek için kurulan birliklerin deve saldırmaları da hiçbir işe yaramıyormuş. Dev hepsini ya sakat ediyor ya da tutup kollarından torbasına atarak götürüyormuş. Artık neredeyse ergen oğlan ya da ergen kız da kalmamış ülkede. Millet bu durumdan usandığı için artık çocuk yapmak da istemiyor. Ergen olunca deve kurban etmektense çocuksuz kalmayı göze alıyorlarmış. Yavaş yavaş sokaklarda oynayan çocukların sayısı da azalmaya başlamış. Ülkesinin geleceğinin karardığını gören padişah, uzun uzun düşündükten sonra sıranın ergen olmaya başlayan kendi kızına da geleceğini anlamış. Ülkenin dört bir yanına ve bütün komşu ülkelere tellallar çıkarttırmış. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Padişahımızın fermanıdır. Her kim ki ergen kızlarımızı, ergen oğlanlarımızı kurban olarak alan dev belasından ülkemizi kurtarırsa, padişahımızın tek kızını o delikanlıya vereceği gibi delikanlı tahtın tek varisi olacak. Duyanlar duymayanlara söylesin, duymayanlar duysun, duyduk duymadık demeyin.
Bu ferman üzerine dünyanın çeşitli ülkelerinden şehzadeler, prensler, yiğitler geldiyse de devle baş edemediler. Annesiyle bir köydeki kulübesinde kalan ve var olan tek ineklerini güderek yaşayan Keloğlan da kasabaya geldiği gün tellalın söylediklerini duymuş. Kahvehanede konuşanları dinlemiş ki koca dev önüne gelen yiğitleri bir bir deviriyormuş. Korkup vazgeçmiş. Nice bey oğullarının beceremediği iş bana mı kaldı diye düşünmüş. Köyüne gidince rüyasında kendini padişahın kızıyla evlenmiş, bir eli yağda, bir eli balda görmüş. Uyandığında yeniden düşünmeye başlamış. Dev dev ise ben de akıllı insanım demiş. Onu yenmenin bir yolunu mutlaka bulurum. İneğini güderken günlerce düşünmüş. Düşünmüş, düşünmüş ve sonunda sevincinden taklalar atmaya başlamış. Devi öldüreceğim, kurtulmaz elimden, padişahın kızını da alacağım demiş. Eve gelince annesini kucaklayıp nereye gittiğini söylemeden, "Anacığım, ben birkaç günlüğüne gidiyorum" demiş. "Dönemezsem hakkını helal et." Keloğlan'ın bazen böyle günlerce gidip gidip gelmesine alışık olan annesi, "Güle güle git evladım, benim keleş oğlum" demiş. Keloğlan kesesini koynuna koymuş, baltasını, testeresini, rendesini, çekicini hazırlamış. Kasabaya gidip alışveriş yapmış. Çiviler, halatlar ve birkaç günlük yiyecek alıp ormana doğru yollanmış. Kaleden çıkıp devin geldiği yola yakın bir yerde toprağı düzleyerek ormandan ağaç kesmeye başlamış. Devin geleceği saatlerde ormanda bildiği bir kavuğa girip dinlenmiş. Dev kurbanını alıp gittikten sonra da çalışmasına devam etmiş. Keloğlan baltayla kestiği ağaçları testere ve rendeyle düzelterek birkaç gün sonra devin geldiği kale kapısının yakınında kocaman bir kafes çıkarmış ortaya. Keloğlan devin geleceği sıralarda eserinin karşısına geçip türkü söylemeye başlamış. Kafes yaptım ağaçtan, plan kurdum kafamdan, insanın düşmanları korksunlar Keloğlan'dan. Keloğlan türküsüne dalmışken devin korkunç homurtusu duyulmuş.
İnsanoğlu kokusu alıyorum, sesini de duyuyorum. Kim var orada? Merhaba dev amca diye bağırmış Keloğlan. Ey insanoğlu demiş dev. Korkmuyor musun benden? Ne ararsın bizim ülkelerde? Korkmaz mıyım dev amca demiş Keloğlan. Korkuyorum ama dev aslandan daha çok korkuyorum. Ne? Dev aslan mı? Diye korkulu bir sesle konuşmuş dev. Keloğlan içinden gülmüş. Evet dev amca demiş. Dev bir aslan başımıza bela oldu. Her sabah gelip ergen bir kız ya da oğlan istiyor. Bu gidişle sana verecek kurban kalmayacak ülkemizde. Ben de onu yakalamak için bir kafes yaptım ki sen de biz de dev aslandan kurtulalım. Hem de dev aslan sizin kurbanlarınıza sahip çıkmasın. Dev sevinmiş. Ee, bu kafes onu yakalayacak mı bakalım diye sormuş. Yakalamasına yakalar da demiş Keloğlan. Daha bitirmedim. Birkaç günlük işim var. Bir de düşünüyorum ki bu kafese sığacak mı? Sığarsa içinden çıkabilecek mi? Çıkamayacak mı? Sığmazsa mahvoluruz. Siz de biz de. Kafesten çıkarsa da mahvoluruz. Bunu nasıl anlayacaksın insanoğlu diye sormuş dev. Dev aslan aşağı yukarı sizin kadar. İsterseniz bir deneyelim. Haydi gelin de şu kafesi bir kontrol ediverin demiş Keloğlan. Dev işe yaramanın gururuyla Keloğlan'ın yanına gelmiş ve kapısını açıp kafesin içine girmiş. Dev kafese girince Keloğlan, "Şimdi şöyle bir uzanın kafesin içinde bakalım" demiş. Dev kafesin içine uzanınca da Keloğlan kapıyı kapatıp halatlarla bağlamış. Sonra geçmiş karşısına da bir türkü tutturmuş. Devi koydum kafese, başla artık nefese. Keloğlan'ın aklıyla rahat edecek ülke. Kaleden bakıp Keloğlan'ın ormanda ağaçlar kestiğini, kafese benzer bir şey yaptığını görüp de onunla alay edenler, kafesin içine hapsedilen devi görünce ne yapacağını şaşırmışlar. Padişaha haber salmışlar. Bir süre sonra padişah kalabalık ve grupla kafesin yanına gelmiş. Onlar kafesin yanına geldiklerinde Keloğlan devle konuşuyormuş. Bendeki aklı gördün. Verdiğin sözleri tutmazsan ülkeni başına yıkarım. İşte padişahımız da geliyor. Padişahı selamlayıp, "Sultanım" demiş. Devle pazarlık yaptım. Meğer bu dev devlerin padişahıymış. Göğsünden uçurduğu bir kuşla haber saldı. Elindeki tüm ergenlerimiz biraz sonra burada olacak. Onların hepsini dev çocuklarına oyuncak olarak götürüyormuş.
Keloğlan'ın sözünü ormandan gelen uğultular kesmiş. Ormandan sevinç çığlıkları atarak akın akın ergenler geliyormuş. Gelenlerle bayram gibi kucaklaşmışlar. Sultanım diye devam etmiş Keloğlan. Devlerin sultanı bir sözünü tuttu. Bir başka sözü daha var. Bir daha hiçbir ülkeye saldırmayacak. Hiçbir insanoğluna zarar vermeyecek. Kendi ülkelerinden çıkmayacak. Bunun sözünü de ferman yazıp gönderdi. Bundan sonra devlerle insanlar barış içinde yaşayacaklar. Ben de onu bu koşulla serbest bırakıyorum, demiş. Kafesin halatlarını çözerek süklüm püklüm giden devi ormana uğurlamışlar. Padişah da sözünde durmuş. Ülkede ilan edilen kırk günlük bayram günlerinde Keloğlan'la padişahın kızının düğünü yapılmış. Keloğlan muradına ermiş. Darısı bu masalı dinleyenlerin başına demiş. Biz gelelim Keloğlan ile çorbacı ağanın koyunlarının masalına. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Eski zamanlarda bir kel kafalı oğlan varmış. Bu Keloğlan kendi iki koyununun yanında köylülerin koyunlarına da çobanlık yaparmış. Her sabah kendi koyunlarını ahırdan çıkarır. Sonra köyü dolaşarak köylülerin koyunlarını da alır ve dağ dağ, yayla yayla onları otlatırmış. Bir gün yine otu bol bir yerde koyunları otlatırken haramiler çıkıp gelmesin mi? Ver koyunları, götüreceğiz demişler. Vermem demiş Keloğlan. Bu koyunların ikisi anamla benim, diğerleri gariban köylülerindir. Başkasının malını size nasıl vereyim? Haramilerin başı olduğu anlaşılan adam, sen bizi anlamadın herhalde. Bana zorba Recep derler. Versen de alacağım, vermesen de, diyerek adamlarına işaret etmiş. O yörenin en ünlü haramisinin adını duyunca sesi soluğu kesilmiş Keloğlan'ın. Üç dört harami Keloğlan'ın koyunlarından tutup dövmeye başlamışlar. Keloğlan bir yandan vurmayın, kıymayın, etmeyin diye yalvarıyor, bir yandan da koyunlarımı almayın diye bağırıyormuş. Acımasız haramiler Keloğlan'ın yalvarmalarına hiç aldırmamış. Bunlar hep yoksulların, çalacaksanız başka koyunları çalın dese de dinlemedikleri gibi onu bir güzel dövmüşler.
Ellerini ayaklarını bağlayarak bir çuvala koymuşlar. Çuvalın ağzını da sıkıca bağlayıp Keloğlan'ı bir ağacın altına bırakmışlar. Koyunları sırtlarına aldıkları gibi sır olup gitmişler. Böylece kırk koyunluk sürüsünü çaldıran Keloğlan ne düşüneceğini de ne yapacağını da bilememiş. Yazgısına boyun eğip beklemekten ve bağırmaktan başka bir şey yapamazmış zaten. O da imdat diye bağırıp durmuş. Ama düşünmesini hiçbir şey engellemiyormuş. Anama ne derim? Haydi anam halimden anladı diyeyim. Zavallı köylülere ne derim? Her birinin birer ikişer koyunundan başka bir şeyleri yok ki. Hepsinin ocağına ot düştü, diyormuş kendi kendine. Ya yediğim dayağa ne diyeyim, diyormuş. Kim bilir kaç gün yerimden kalkamam, yazık değil mi bana? Korkuyormuş da. Bir de korkaksın derler bana, sen ol da korkma. Bu çuvalın içinde ellerim ayaklarım bağlı, kurda kuşa yem olacağım. Keloğlan bunları düşünerek karanlık çuvalın içinde debelenirken bir yandan da belki bir duyan olur diye düşünerek imdat diye bağırıyormuş. Bir zaman sonra bir kaval sesi, koyun meylemeleri ve çıngırak sesleri gelmiş kulağına. Oğlanca gücüyle yine bağırmış, İmdat! Dikkat kesilip başlarında bir çobanla büyük bir koyun sürüsünün geldiğini anlamış. Bu olsa olsa çobancı ağanın koyun sürüsüdür diye düşünmüş. Kim bağırıyor? Neredesin? Diyen bir ses duyunca yüksek sesle konuşmuş. Yüz koyun istemem, koyunlarınız sizin olsun. Çıkarın beni buradan. Çoban sesin geldiği yere bakınca ağacın dibindeki kımıldayan çuvalı görmüş. Keloğlan durmaksızın bağırıyormuş. Ben yüz koyunu nasıl güdeyim? İstemem, koyununuz sizin olsun, bırakın beni gideyim. Çuvalın içinde bir adamın bağırdığını anlayan çoban hemen yaklaşıp çuvalın ağzındaki ipi çözmüş. Kafasını çuvaldan çıkartan Keloğlan çobana, "Kurtar beni cancağızım," demiş. Hala bırakmıyorlar. Zorla yüz koyun vermek istiyorlar bana. Çöz ellerimi, ayaklarımı da kurtar beni şuradan. Çoban bir şey anlamamış ama Keloğlan'ın çığlıklarla imdat istemesinden, telaşından ve ellerinin ayaklarının bağlı olmasından dolayı ne düşüneceğini bilememiş.
Keloğlan'ı çuvaldan çekip çıkararak ellerini, ayaklarını çözmüş. Keloğlan, "Sağ olasın," demiş. "Beni büyük bir sıkıntıdan kurtardın." Çoban şaşkın şaşkın yerdeki çuvala bakmış. "Kim var ki bu çuvalda?" diye sormuş. "Kim olacak? Periler," demiş Keloğlan. "Bir iyilik edip bir peri kızını aynanın elinden kurtarmıştım. Bana bu sihirli çuvalı verdiler." Çoban çok şaşırmış. Aman dilemiş. Düşünmüş taşınmış. Nasıl bir sihirli çuval olabilir ki diye. Ama bir yanı da inanmak istiyormuş ve Keloğlan'a "Sihirli mi şimdi bu çuval?" diye sormuş. Keloğlan da nasıl kurtulacağını düşünerek "Evet, sihirli ki ne sihirli. Tutturdular sana yüz koyun vereyim diye. Ne yapayım yüz koyunu? Kendimi zor güdüyorum. Yüz koyunu nasıl güdeyim? Sen ister misin?" Adam şaşa kalmış. Tabii ki istermiş. Ama bir yandan da utanıyormuş bunu nasıl söylerim diye. Yüzünün astarını yırtıp aman dilemiş. "Ben güderim," demiş çoban. "Çorbacı ağanın yüz koyununu güdüyorum zaten. Ha yüz olmuş, ha iki yüz." Keloğlan içinden kıkırdayarak, "Gir o zaman şu çuvalın içine, sana versinler yüz koyunu," demiş. Çoban sevinerek çuvala girince Keloğlan hemen iple ağzını bağlamış. Çoban bağırmış çağırmış, çırpınmış etmiş, ne yapacağını şaşırmış. "Hani Keloğlan, burada peri meri göremiyorum." Keloğlan da "Biraz sabret canım, şimdi görürsün," diyerek onu oyalamış durmuş. Biraz bekledikten sonra yine Keloğlan'a, "Keloğlan, burada hiçbir şey yok. Sen beni kandırdın mı yoksa?" Keloğlan, "Çorbacı ağana Zorba Recep ve haramileri gelip sürüyü kaptılar de. Başka bir şey dersen sana dünyayı dar eder. Ben haber salarım, gelip seni kurtarırlar," diyerek koyun sürüsünü önüne kattığı gibi köyüne götürmüş. Köylülere, "Koyunlarınız üçer beşer yavruladı," deyip bir koyunu olana beşe, iki koyunu olana on koyun vererek kalan on koyunla evine gitmiş. Keloğlan'ın bu çaldığı koyunlar zaten Keloğlan'dan çalınan koyunların sahibiymiş. Ona iyi bir ders vermiş. Annesi eve gelen Keloğlan'a dönüp, "Keleş oğlum, bu koyunlar nereden çıktı?"
Keloğlan da annesine, "Bugün çorbacı ağa hayrına koyun dağıtıyordu. Bize de bu kadar düştü," demiş. Keloğlan'ın annesi şaşa kalmış. Çünkü o adam hiçbir zaman iyilik yapmazmış. Bencilin biriymiş. Hep milletin koyunlarını çalar, koyunlarının üstüne koyun yükler ve koyunları çoğaldıkça çoğalırmış. Bunu bilen annesi şüphelenmiş. "A oğlum, sen bana işin aslını söyle bakalım. O ağanın koyun verdiği nerede görülmüş? Kafasına taş mı yağmış?" "Demek ki yağmış anacığım," demiş Keloğlan. Annesi hiç inanmamış. Keloğlan'a dönmüş tekrardan. "A oğlum, hadi sen bana işin aslını anlat. Ben bu hikayeye asla inanmıyorum," demiş. Keloğlan kıkırdamış. "Peki ana," diyerek başlamış anlatmaya. Hem bizim ineklerimizi hem de şu garibanların ineklerini otlatırken o ağa dediğin adam gelip bizim koyunlarımızı aldılar. Hem de beni bir güzel patakladılar. Sonra da bir çuvalın içine koydular. Ben o halde ne yapacağım diye düşünürken bir kaval sesi duydum. Anladım ki bu sürü onun sürüsüdür. Bu çoban da onun çobanıdır. Başladım bağırmaya çağırmaya, imdat dilemeye. Aman diledim derken baktım ki çoban geldi, beni kurtardı. Ben de bir oyun edip o çobanı koydum çuvalın içine, bağladım. Sonra da ona yardım gönderdim anacığım. Onu da kurtarsınlar oradan diye. Deyivermiş. Keloğlan'ın anası olanlara çok şaşırmış. Bir yandan kızmış, oğlunun başına gelenlere çok üzülmüş. Sonra da, "A oğlum, benim keleş oğlum, etmişsin etmişsin de iyi mi etmişsin bilemedim." Keloğlan, "İyi ettim anacığım, onun iyi bir derse ihtiyacı vardı," demiş. Böylece kötülük eden ağa bulmuş cezasını. Hem köylüler hem de Keloğlan'ın anası koyunları çoğaldığı için çok mutlu olmuşlar. Böylece herkes ermiş muradına.